Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan bugünkü yazısının MHP'nin sevmediği bakan başlıklı bölümünde çarpıcı iddialara yer verdi. Pehlivan, MHP'nin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'e karşı mesafeli olduğunu ve bunun nedenlerinden birinin Süleyman Soylu Abdülhamit Gül kavgası olduğunu ifade etti. Pehlivan'ın yazısının ilgili bölümü şöyle. 3 farklı cepheden kaynağa aynı soruyu sordum. MHP, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ü neden sevmiyor? Nereden çıktı şimdi bu demeyin. MHP kurmaylarının izlediği politikaya bakarsanız bu soru anlam kazanıyor. En yaygın tez şu: ne kadar başarılı tartışılır ama AKP'nin aşırı güvenlikçi politikalarına karşı daha reformist bir tutum sergilediği bilinen bir bakan Abdülhamit Gül. Bu nedenle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile de bir kavga içinde. İşte MHP'nin Adalet Bakanı Gül'e karşı tavrında da Soylu'nun etkisi olduğu konuşuluyor. Bu iddiayı dile getirenler özellikle bir MHP Genel Başkan Yardımcısı üzerinden Abdülhamit Gül'ün tasfiyesi için lobi yapıldığını iddia ediyor. Bir diğer görüşe göre ise asıl ayrışma konusu kadrolaşmada. Milli Gençlik Vakfı kökenli Gül'ün ülkücü kökenli yargı mensuplarının önünü yeteri kadar açmadığına inanılıyor. Hatta ülkücüleri kızağa çekip hak yolcuları ve milli görüş kökenlileri el üstünde tuttuğuna inanılıyor. Duyduğum en çarpıcı iddia ise şuydu. Sır değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Saadet Partisi'nin de Cumhur İttifakı'na katılmasını istiyor. Bu konuda karşı taraftaki en büyük destekçisi de yakın zamanda hayatını kaybeden Oğuzhan Asiltürk'tü. Deniyor ki Saadet Partisi'nin eski kurmay kadrosunda Abdülhamit Gül, Cumhur İttifakı'nın genişlemesi için yapılan görüşmelerde etkin rol oynadı. İşte bu da MHP'nin pek hoşuna gitmedi. Bu tezi dile getirenler şöyle gerekçelendiriyor. MHP tek başına iktidar partisinin politikalarını belirleyebiliyor. Eğer Saadet Partisi de Cumhur İttifakı'na katılırsa MHP'nin AKP üzerindeki gücü bölünmüş olacak. Haliyle bu birleşmenin olmasını istemiyorlar. Bu yüzden MHP Genel Merkezi Saadet Partisi'ne sıcak yaklaşan Abdülhamit Gül'e soğuk bakıyor.